Bilinçsel Rehberlik'ten ekibin tüm üyelerine selam. Bir yıl boyunca çalıştık, hakkını verdik. Evet, şimdi sıra tercih sürecinde. Tercih sürecinde dikkat edilmesi gereken beş tane unsurdan bahsedeceğim. Tercih sürecinde şunlarla karşılaşıyorum. Hocam bana diş de geliyor, bilgisayar mühendisi de geliyor. Ailem diş istiyor, ben bilgisayar mühendisi istiyorum. Çevremdeki insanlar daha farklı bölümler yazmamı istiyor. Ve kararsız kaldım. Ne yapmalıyım bu süreçte? Evet arkadaşlar, insanların hayatının her noktasında tercihler olur. Eş, iş, meslek seçimi gibi. Bu seçimleri yaparken başkasını değil, kendinizi dinlemeniz gerekiyor. İlgilerinizi, yeteneklerinizi, becerilerinizi göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ancak bu şekilde yaptığımızda sizin doğru mesleği bulabilmeniz, seçebilmeniz ve akabininde daha mutlu bir yaşam sizleri bekliyor olacak. Mesleğin de tabii sizden bir takım beklentileri olacak ve bu beklentileri de göz önünde bulundurarak karar verin. İkinci unsura baktığımızda sıralamaya göre meslek değil, mesleğe göre sıralamanızı yapmanızı, öncelikli mesleğiniz tıp ise tıp yazın, daha sonrasında alternatif olarak gelmesini istediğiniz meslekleri belirleyip onları yazabilirsiniz. Tabii mezuna kalıp bir yıl daha bu sürecin yaşanmaması adına bir hırs ile de tercih listenizde istemediğiniz ama sonrasında hele bir gideyim belki severim dediğiniz bölümleri lütfen ama lütfen yazmayın. Beğenmediğinizde, bana göre değilmiş bu bölüm dediğinizde tekrar sınava girmek orta öğretim başarı puanının kırılmasına neden olacaktır. Bu da sizin bundan sonraki süreçte tekrar sınava girmeyi düşündüğünüzde işinizi biraz daha zorlaştıracaktır. Arkadaşlar, mezuna kalmanız bu noktada gelişiminiz açısından daha iyi olabilir. Bunu da lütfen düşünün. Tercih listesini yaparken üç farklı değerlendirmeyle bu listeyi oluşturmanızı istiyorum. Nedir bunlar? Bir, hayallerinizde olan bölüm, üniversite yazılabilir. Bir de hayatın gerçekleri olan, yani hayatlar kısmı dediğimiz kısımda yer alan tercihleriniz olacak. Bir de sigorta dediğimiz garantiye aldığınız yerler olacak. Ama hocam ben burada olursam çok iyi olur dediğiniz iki üç yeri mutlaka yazmanızı istiyorum. Sonrasında hayal kırıklığı yaşamamak adına sıralamanızda daha yakın yerleri yazmalısınız. En son sıralamanızın gerisinde olan listenizi garanti altına alacağınız üç tercihle sigortalatabilirsiniz. Tercih listenizi oluştururken tercih kılavuzunu mutlaka ve mutlaka inceleyin.
Arkadaşlar, her ne kadar rehber öğretmenler, psikolojik danışmanlar bu kılavuzu incelemiş olsa da sizin de tekrar üzerinden geçmeniz gerekmektedir. Üniversitelerin, bölümlerin kontenjan değişimlerini tercih yaparken mutlaka göz önünde bulundurun. Örnek veriyorum, ODTÜ'nün tüm bölümlerinde bir kontenjan azalması söz konusu olacaktır. Kontenjan azalması sıralamanın talebe göre öne çekileceği anlamına gelebilir. O yüzden kontenjan değişimlerini mutlaka ve mutlaka dikkate almanız gerekiyor. Kimi öğrencilerimizde sevindik, kimi öğrencilerimizde ise bir tercih sürecinde hüzün yaşadık. Ama nihayetinde bir yol ayrımına geldik. Gideceğiniz yol neresi olursa olsun çıkacağınız yer mutluluk olsun arkadaşlar. Herkes gönlündeki yeri yazsın ve orayı tuttursun. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. Bilinçsel yayıncılık olarak kafanıza takılan soru işaretlerini cevaplandırabileceğimizi buradan sizlere ifade etmek istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.